Evet, YouTube etkinliği var dediler. Böyle arka kapıdan girdik, bakalım. Kimler gelmiş, kimler şey yapmış. Ben de bir röportaj verir misiniz?
Abi tabii ne demek. Dur bir dakika, şu şey bitirelim.
Ararım ben, atarım arada varsa.
Vay be, beni dışarıda bıraktılar, gördün değil mi?
Aynen öyle. Üç kişi bunlar aslında.
Ayıp denen bir şey var. Biz üç kişiyiz ya. Beni dışarıda bıraktınız resmen.
Kadrajı ya. Kadraj kurban.
Kadraj kurbanı. <laughs> Kadraj kurbanları.
Kadraj. Kadraj kadraj.
İmza, imza dağıtıyoruz abi.
İmzalı kağıt.
Aslında üç kişiler.
Ne güzel bir şeymiş ya bu arada.
Bu abi ka kanon.
Yeni yeni çıktı bunlar galiba.
Bunun ikincisi çıktı.
Evet arkadaşlar, yanımda teknolojiye atarlanan adam var. Ee, kendisi bence YouTube'daki teknolojiyle ilgili bütün kanallardan çok daha iyi bir e, kanal <laughs> içerik üreticisi.
<laughs> Övemedi.
Evet, bulamadım. Ö- övemedim adamı.
<laughs> Öveyim dedi, olmadı.
Adam o kadar iyi ki övemedim adamı.
İsim neydi abi?
Aslında bunlar üç kişi.
Yani biz, biz üç kişiyiz gördüğünüz gibi. Senin e, kameranla ilgilenirken ben e, hayranlarım tarafından unutuldum.
<laughs>
Gördüğün gibi imzaları Ömür ve Volkan atıyor.
Aynen, ben gezeceğim.
Gördüğün gibi.
Aa. Adın ne?
Aslında Ömür daha az gözüküyor ama
Evet, Ömür daha az gözüküyor.
aramızda sadece YouTuber'lar yok.
Oo.
Vine fenomenleri var. Biz YouTuber oluyoruz, siz Viner mı oluyorsunuz? Ne oluyor?
Nedir abi?
Bu abi güzel bir güzel bir kamera bu.
Bu ne abi?
Bir ara inceleyelim.
Güzelmiş gerçekten.
Evet, el sallıyor.
Abi ben de dokunabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Orada değil, aşağıda girmiş o değil mi?
Dokunma, yanarsın. Nasıl espri yaptın değil mi?
Çok iyi abi.
Eee siz ne yapıyorsunuz?
Abi biz ne yapalım, geldik böyle. Ee, güzel yani, ortam çok iyi.
Açalım YouTube kanalı size de.
Bize mi? Abi siz varken bize YouTube kanalı şey.
He. Açalım açalım. Başka bir şey yapalım.
Seninle beraber bir şeyler yapmak istiyoruz. Aynen abi.
Yapalım.
Seninle beraber bir şeyler.
Ben şimdi gezeceğim böyle yavaş yavaş. Kim var kim yok. Tamam. Şey yap, ya bilen biliyor işte, takip eder. Ben alta yazarım üşenmezse.
Dur, telaş yapma. Sakat kal iş.
Ömür de nadir görürsünüz.
Abi ya beni niye fotoğraflara aldın?
<laughs> Bir de beni tek çek.
Beni de seviyorsun.
Evet.
Merhaba. Şey değil mi ya o? Ömür Cedim var.
Aa, vallahi ben.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii tabii. Harika.
<laughs> İyi günler bile yok değil mi? Ben böyle bir geziyorum.
Ekrana dokun abi, biliyorsun.
Bu arkadaş da bize YouTube tarafından sağ olsun yardımcı oluyor.
Merhaba.
Çok emeği geçti. Teşekkür ederiz tekrardan. Eyvallah. Evet, Orkun'a bakalım. Orkun Işıtmak var. Evet. Ziyarete geldik. Orkun'la da beraberiz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de fotoğraf çekiliyorum.
Sen hayranlarına fotoğraf çekil. Ben şöyle bir turluyorum kim var kim yok.
Tamam.
Tamam. Orkun'a takip edin. Selam söyle.
Ortam böyle şu an gördüğünüz. Çok fazla gürültü var, sesim gitmiyor olabilir. Onun dışında işte böyle. Kapanışı da böyle yapalım mı? İşte yorum yap, abone ol, like et. Like et inş.
Play'e basıp bizi bir daha oynatabilirsiniz.
Belki şu an duymuyorlar bizi. O kadar gürültü var.
Like, dur abi ben bari. Like et inş.
Hadi görüşürüz.